Merhaba, enflasyona bağlı bir ödeme planıyla ev almayı hiç düşündünüz mü? O ilk başta çok cazip görünen taksitler yıllar içinde neye dönüşüyor merak ediyor musunuz? Haydi gelin bu işin aslını somut bir örnekle hep birlikte masaya yatıralım. Evet, bu soru aslında hepimizin aklında, değil mi? O en başta imzaladığımız gayet makul görünen taksit 2 yıl sonra bütçemize ne kadar yük getirecek? İşte tam da bu sorunun cevabını şimdi ete kemiğe büründüreceğiz. Şimdi teoriyi bir kenara bırakalım ve gelin hep birlikte bir ev alıcısının yerine kendimizi koyalım. Onun yolculuğunu adım adım takip edelim ve rakamların pratikte ne anlama geldiğini görelim. Peki seçeneklerimiz neler? Karşımızda 3 farklı daire var. Biz bu anlatımda işleri basit tutmak için 80 metrekarelik yani 2 milyon 650 bin liralık 2+1 dairenin ödeme planına odaklanacağız. Ve işte yolculuk başlıyor. Sözleşme imzalandı, ilk adım atılıyor. Nedir o? Tabii ki peşinat. Gelin ilk hesaplamaları beraber yapalım.
Evet, yola çıktığımız rakam bu. 2 milyon 650 bin lira. Bütün hesaplamalarımızın temeli işte bu rakam olacak.
İlk adımımız genellikle olduğu gibi %10'luk bir peşinat ödemek. Bu da ne yapıyor? Tam olarak 265 bin lira. Peki peşinatı ödedik. Geriye ne kaldı? İşte taksitlerle ödeyeceğimiz ana borcumuz bu. 2 milyon 385 bin lira. Ve işte geldik ödeme planının en rahat kısmına. Hani o meşhur balayı dönemi derler ya, ilk 6 ay boyunca her şey net, sabit, yani sürpriz yok. Yani 2026'nın Şubat'ından Temmuz sonuna kadar cebinizden her ay çıkacak olan rakam belli. Tamı tamına 6.750 lira. İşte bu planın en öngörülebilir, en rahat nefes alınan dönemi. Evet, buraya kadar her şey yolunda ama şimdi bu analizin en can alıcı, en kritik noktasına geliyoruz. O sabit ödemeler neden ve nasıl değişmeye başlıyor? Bu mekanizmanın arkasında ne var? Bakın bu zaman çizelgesi aslında önümüzdeki dönemin bir yol haritası gibi. Ödemeler başlıyor ve sonra dikkat edin her 6 ayda bir yeni bir artış kapıyı çalıyor. Peki bu artışları neye göre yapıyorlar? İşte sihirli kelime burada devreye giriyor. TÜFE, yani tüketici fiyat endeksi. Çok basitçe anlatmak gerekirse TÜFE ekonomideki genel fiyat artışlarını ölçen bir gösterge. Ve sizin aylık taksitiniz de işte doğrudan bu orana bağlanmış durumda. İşte o milyonluk soru. O rahat, sabit ödemeli 6 ay bittiğinde ne oluyor? İşte o an planın gerçekleriyle yüzleşme anı başlıyor. Şimdi gözünüz korkmasın, hesaplama aslında oldukça basit. Başlangıçtaki o 6.750 liralık taksiti alıyoruz, üzerine bizim senaryomuza göre diyelim ki %12,5'luk 6 aylık TÜFE artışını ekliyoruz ve hop yeni ödeme miktarımız karşımızda. İşte bakın değişim ne kadar net. Daha 6 ay önce 6.750 lira öderken şimdi ödemeniz neredeyse 7.600 liraya çıkmış. Bu da aylık bütçede azımsanmayacak bir fark demek, değil mi?
Ama asıl kritik nokta ne biliyor musunuz? Bu sadece bir defalık bir artış değil. Bu artık ödeme planınızın bir parçası. Her 6 ayda bir TÜFE ne diyorsa taksitiniz de ona göre güncellenecek. Döngü başlıyor. Peki bu kartopu etkisi nasıl büyüyor? Gelin sonraki adımlara hızlıca bir bakalım. Gördüğünüz gibi her 6 ayda bir gelen artışlarla taksit tutarı hiç durmadan istikrarlı bir şekilde yukarı tırmanıyor. Tamam, şimdi bir adım geri çekilelim ve büyük resme, yani 2 yıllık manzaraya bakalım. Bu düzenli artışlar bizim aylık ödememizi nereye getirmiş?
İşte bu grafik var ya, bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor aslında. Başlangıçtaki o masum görünen 6.750 liralık taksit sadece 2 yıl içinde 10.800 lirayı geçmiş durumda. Bu en başta hesaba katılması gereken inanılmaz önemli bir değişim.
Bunu bir de yüzde olarak ifade edelim mi? 2 yıl içinde aylık ödemenizdeki artış yaklaşık %60. Bakın bu herhangi bir aile bütçesi için gerçekten çok ciddi bir oran.
Yani özetle bu anlatımdan çıkarmamız gereken en temel ders ne? Ödemeniz asla kağıt üzerindeki gibi sabit kalmıyor. Tıpkı slaytta dediği gibi o artık ekonominin nabzına göre atan, yaşayan bir rakam.
Ve bu anlatımı zihninizde bir kapı aralayacak o son soruyla bitirelim. Artık bu değişkenliği bildiğinize göre zamanla değişen, büyüyen bir ödeme planına karşı siz nasıl bir strateji geliştirirdiniz? Kendi finansal planınızı nasıl şekillendirirdiniz?